Dahaki sefere yel değirmenlerine götürürüm. Yel değirmenlerinde bakarız. Ama bunu bir yerden mutlaka görmüşsün sen. Ege bize şimdi ne yapacaksın sen bakayım?
Oraya.
Oo, kaktüs bloklarından Ege bize goril yapacak ve ilk temelini attı bakalım. Hadi bakalım şimdi temelimizi devam ettir. O ne? Üst blokları mı bu arada Ege? Evet, evet çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım gorilimiz nasıl olacak ben de çok merak ediyorum.
Evet, evet, evet.
Ege gorilin alt tabanını yapmışsın. Dur bakalım üstünden de neler çıkacak ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Ege ya sen bunun goril olduğuna emin misin ya? Hiç bence gorile benzemiyor bu ya. Ne biçim bir goril bu ya? Bence bundan farklı bir şey çıkartacaksın sen galiba, değil mi?
Yok.
Hadi bakalım bir görelim bakalım yine devam ediyorum.
Birinin yavrusu.
Ege sen bunun emin misin goril olduğuna ya? Ben goril olacağını zannetmiyorum onu ya. Bence sen goril yapmıyorsun bana. Beni kandırıyorsun.
Ya.
<laughs> Bence beni kandırıyorsun. Sen bu goril değil. Bu çünkü goril böyle olamaz Ege. Ayakları ayakları da yok bunun ama birazcık andırıyor gibi. Hadi bakalım.
Vampir mi bu?
Bakayım. Vampir de olabilir. Aynen dediğin gibi bir bakayım şimdi devam edeyim. Ege sen beni bence goril diye kandırdın. Bu yaptığımızın ismi ne?
Oley.
Hadi canım. Resmen bu gördüm bak. Yel değirmeni yapmışsın sen. Nasıl yaptın peki sen bunu? Oo, gerçekten çok güzel olmuş yalnız.
Yok.
Pervanesi falan da çok güzel olmuş Ege. Beğendim yani. Değil mi? Sen peki yel değirmeni hiç gördün mü?
İç.
Hiç görmedin mi?
Evet.
Tamam ben seni bir dahaki sefere yel değirmenlerine götürürüm. Yel değirmenlerinde bakarız. Ama bunu bir yerden mutlaka görmüşsün sen. Gördüğün için de bunu bana yaptın. Acaba buradan mı gördün Ege bunu? Evet kesin sen buradan gördün yaptın bunu değil mi? İyi hadi bakalım o zaman. Şimdi bize ne yapacaksın peki? Bak buradaki şekillerde uçak var, gemi var ve ne yapacağını ben de çok merak ediyorum.
Bak, e, bak solucan.
Aa, enteresan bir solucanmış Ege. Hadi bakalım o zaman yeni videolara devam edelim Ege.